Herkese merhaba. Bugün hep birlikte güzel bir börek yapalım istiyorum. Ispanaklı börek. Hazır yufkanız varsa çok nefis bir börek oluyor. Aşağıdaki linkte ayrıntılı malzemelerini vereceğim. Yapmak istediğiniz zaman malzemelerine bakarak siz de yapabilirsiniz. Öncelikle ıspanakları kavuracaksınız kuru soğanla, sıvı yağda. Üzerine istediğiniz baharatları, ben tuz ve karabiber ektim. Ona göre kavurun ve soğumaya bırakın. Sos hazırlayacağız. Sosumuzda ne var? Yumurta, yoğurt, sıvı yağ ve su. Bunları ayrı bir kapta birleştirelim ve çırpalım. Böyle e, kek hamuru gibi pürüzsüz bir sos olsun. Yufkaların içerisine bunları koyacağız. beş tane yufkadan yapıyoruz bu böreği. Bir tanesini öncelikle tepsiye dizelim. Altına yağlı kağıt ya da sıvı yağ sürelim. Birinci katını serdikten sonra sıvı yağ yaptığımız, sıvı yağ ile yaptığımız soslu harçtan sürelim. Fırçayla da tekrardan güzelce birbirine yedirelim. Birinci kattan sonra diğer kalan beş katı burada videoda gördüğünüz gibi üst üste yerleştirin. Aralarına kavurduğumuz ve soğuttuğumuz ıspanak harcını yerleştirin. En son beşinci yufkayı da bitirdikten sonra zaten beş yufka kullanacağız demiştim. En son kalan sosu gördüğünüz gibi en üstte tekrardan bir fırça yardımıyla süreceğiz. Videoda zaten çektiğim gibi ayrıntılı olarak görüyorsunuz. Bir bıçak yardımıyla dilimleyelim ki sosu içerisine iyice çeksin ve üzerine ister çörek otu ister susam atın. yüz seksen beş derecede yaklaşık otuz kırk dakika pişireceğiz. Kontrol olarak pişirin. Herkese afiyet olsun.